Merhaba arkadaşlar, herkese iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin. Bu dersimizde biz ulaşım yolları konusunun birinci bölümündeyiz. Konumuzun içerisinde karayolu, deniz yolu, deniz yolunun içerisinde dünyadaki önemli kanallar ve boğazlar bölümünü detaylı bir şekilde açıklayacağız. Dünyadaki ulaşım sistemlerini 5 ana başlıkta inceleyeceğiz. Karayolu, deniz yolu, demiryolu, havayolu ve boru hatları. Petrol ve doğalgaz boru hatları arkadaşlar, boru hatları derken kastettiğimiz. İlk ikisinden bahsedeceğiz biz bu dersimizde, karayolu ve deniz yolundan. Ulaşım sistemlerinin tarihine kısaca bakacak olursak eski dönemlerde insanlar ulaşım için at, eşek ve develeri kullanıyorlardı. Bunlara koştukları küçük çaplı arabalarla ulaşım ihtiyaçlarını karşılıyorlardı. Daha sonraki dönemlerde yelkenli gemilerin bulunmasıyla birlikte ulaşım biraz daha kolaylaştı. Asıl ulaşımın gelişmesi 1800'lü yıllardan itibaren başlamıştır arkadaşlar. 1800'lü yıllardan itibaren insanlar buharlı gemileri yapmaları ya da buharlı trenleri bulmalarıyla birlikte ulaşım sistemleri daha da gelişme göstermiş. Ulaşım sistemlerinin asıl gelişmeye başladığı dönem 2. Dünya Savaşı'ndan sonraki dönem ve 2000'li yıllardan sonraki dönemdir. Özellikle sanayi ve teknolojideki gelişmelere bağlı olarak son dönemlerde karayolu, havayolu, deniz yolu ve demiryolu ulaşımlarında süper gelişmeler gerçekleşmiştir ve uzak mesafeler yakın olmuştur. Dünyanın bir ucundan bir ucuna hiç inmeden, hiç mola vermeden seyahat eden uçaklar var arkadaşlar. Tonlarca yük taşıyan ve binlerce insan taşıyan gemiler, trenler var arkadaşlar. Ulaşım sistemlerinin gelişimi kısaca böyleydi. Eski dönemlerden beri kullanılan yollardan birisi İpek Yolu arkadaşlar. İpek Yolu Çin'in Xi'an kentinden başlar, Orta Asya'ya geçer, Hazar'ın güneyinden Anadolu'ya, Hazar'ın kuzeyinden Azak Denizi'ne kadar gelir. Türkiye üzerinde Trabzon'a ve Antakya'ya ulaştıktan sonra buradaki limanlar vasıtasıyla İstanbul'a, İstanbul'dan da çeşitli araçlarla Avrupa'ya ulaşırdı. Peki bu yolda neler taşınırdı? İpek, porselen, kağıt, baharat, değerli taşların taşınmasının yanı sıra burada kültürel alışveriş de gerçekleşmiştir. Ve dünyanın en uzun yollarından birisi olmuştur İpek Yolu. Tarihte birçok devlet bu İpek Yolu'na sahip olmak için birbiriyle savaşmış, çatışmışlardır. İkinci yolumuz Baharat Yolu. Baharat Yolu Hindistan'dan başlar, Basra Körfezi'nden Akdeniz'e, bir diğeri Kızıldeniz üzerinden Akdeniz'e ulaşır. Buradan da Avrupa'ya kadar giderdi. Peki baharat yolunun önemi neydi? Burada baharat taşınır arkadaşlar. Neydi onlar? Tarçın, kakule, zencefil ve zerdeçal gibi baharatlar taşınırdı doğudan batıya. Peki baharatın önemi nedir? Niçin kullanılır? Yemeklerin daha iyi muhafaza edilmesi için, saklanması için kullanılır. Aynı zamanda yemeklere tat verir. Orta Çağ'da soylular tarafından kullanılan en önemli ürünlerden birisiydi. O yüzden baharat yolu dünyanın en önemli yollarından birisi haline gelmiş. Devletler baharat yoluna sahip olabilmek için birbirleriyle çatışmışlardır.
Günümüzde kullanmış olduğumuz yol sistemlerine bakalım arkadaşlar. Ulaşım sistemlerinden birincisi karayolu. Dünyanın en eski ulaşım sistemidir karayolu. İlk olarak patika şeklinde görülen bu yollar zaman içerisinde tekerlekli araçların kullanılmasıyla geliştirilmiş ve önemini artırmıştır. Deniz ve demiryoluna kıyasla biraz daha pahalıdır. Yapılması daha zordur, maliyetlidir. O açıdan ama şunu da söyleyelim, karayoluyla bugün dünyanın birçok bölgesine ulaşabiliriz. O açıdan dünyanın en önemli yol sistemlerindendir. Ama deniz ve demiryoluna kıyasla daha pahalı bir yol sistemidir. Gelişmişlikle doğru orantılıdır arkadaşlar. Bakın, gelişmiş ülkeler bunun gibi kaliteli karayolları yaparlar. Gelişmemiş ülkelerin bunun gibi kaliteli karayolları yapma şansları yok. O açıdan gelişmiş Avrupa ülkelerinde karayolu sistemleri daha gelişmiştir. Haritada bakalım. Dünyada en fazla ulaşım sistemlerinin yoğun olduğu ve kaliteli olduğu ülkelere bir bakalım. Bunlardan birincisi ABD'dir arkadaşlar. ABD ve Kanada'nın doğu kıyıları dünyada karayolu ulaşımının en yoğun olduğu, otoyol sistemlerinin en geliştiği yerlerden birisi. Batı Avrupa çevresi ikincisi arkadaşlar, Batı Avrupa ülkeleri. Bir diğeri Japonya çevresi ve Çin'in doğu bölgeleri dünyadaki karayolu ulaşımının en yoğun olduğu yerler. Ayrıca Avustralya'nın doğusu ve Yeni Zelanda çevresi, Güney Afrika Cumhuriyeti, Güney Amerika'nın doğu kıyılarında yer alan Brezilya, Arjantin'in bazı bölgeleri ulaşım sistemleri açısından ya da karayolu ulaşım sistemleri açısından en yoğun olan yerlerdir. Ayrıca şunu da vurgulayalım. Hindistan'ın ve Çin'in bazı bölgelerinde, özellikle güney bölgelerinde gelişmiş yerlerde ulaşım sistemi ya da karayolu ulaşım sistemi son derece gelişmiş durumdadır diyebiliriz. Toparlayacak olursak, o zaman gelişmiş ülkelerde maviyle taramış olduğumuz bölgelerde karayolu ulaşım sistemi gelişmiştir. Gelişmemiş ülkelerde, Afrika gibi ülkelerde ya da Asya'nın bazı ülkelerinde ülke gelişemediği için, ekonomik olarak gelişemediği için karayolu sistemleri zayıftır. Karayolu ile ilgili soru sormadı ÖSYM, soru sorabilir arkadaşlar. Bu önümüzdeki yıllarda, çünkü demiryolu ile ilgili soru sordular, hava yolu ile ilgili soru sordular, deniz yolu ile ilgili soru sordular ama karayolu ile ilgili soru sormadılar. Özellikle buna vurgu yapmak istiyorum. İkinci ulaşım sistemimiz deniz yolu. ÖSYM'nin son yıllarda sormuş olduğu soruların %90'ı deniz yolu ile ilgili arkadaşlar. O açıdan deniz yolu ile ilgili sorular bizim için çok önemli. Bu konuyu iyi öğrenmeniz gerekir. Şimdi deniz yolunun daha cazip olmasının nedenleri nelerdir? Birincisine bakalım. Yol yapım ve bakım gideri yok. İkincisi, tek seferde daha fazla yük taşınır. Bakın gördüğünüz gibi konteyner taşıyor gemiler. Dünyanın yükünü taşıyor. O açıdan çok fazla yük taşır. Üçüncüsü, karayolu ve demiryoluna göre güzergahta değişiklik yapılabiliyor. Rahatlıkla istediğiniz yere gidebiliyorsunuz. Yol diye bir derdiniz yok. O açıdan deniz yolu dünyada en fazla yükün taşındığı, en fazla ihracat ve ithalatta kullanılan yol sistemidir. Bunu vurgulamış olalım.
Dünyadaki en önemli deniz yolu ulaşım hatlarının nereler olduğuna detaylı bir şekilde bakalım. Bunlardan birincisi Kuzey Atlantik yoludur arkadaşlar. Çünkü burada dünyanın en gelişmiş sanayileşmiş bölgesi Avrupa var. Burada ise en sanayileşmiş bölgelerden ABD var. ABD ile Avrupa arasında dünyanın en yoğun deniz yolu ulaşım sisteminin olduğunu söyleyebiliriz. İkincisi Avrupa Akdeniz Hint Okyanusu yolu. Bu bölge özellikle Avrupa'dan alınan yükün Cebel Tarık Boğazı, oradan Süveyş, Babülmendep ve Malakka üzerinden Uzak Doğu'ya, aynı şekilde buradan gelen yükün de buradan Avrupa'ya doğru aktarıldığı en önemli hatlardandır. Üçüncüsü ise Pasifik yollarıdır arkadaşlar. Özellikle Panama'nın açılmasıyla birlikte ya da Panama Kanalı'nın açılmasıyla birlikte bu bölgede dünyanın en önemli ulaşım sistemlerinden birisi haline gelmiştir. Diğer ulaşım sistemlerinin nereler olduğuna bakacak olursak arkadaşlar, Ümitburnu yolu, onun dışında Pasifik Güney Amerikası ya da Kuzey Amerika yolu, Meksika Körfezi Karayip Adaları'nın olduğu bölge dünyadaki diğer gelişmiş hatlardır. Ama en yoğun 3 hattın buralar olduğunu bilin, karşınıza çıkar arkadaşlar. Şimdi dünyadaki önemli kanallar ve boğazlar neler, onlara detaylı bir şekilde bakalım. İlk olarak Bering Boğazı'na bakacağız arkadaşlar. Bering Boğazı burada. Burası Asya kıtasıyla Amerika kıtasının birbirine yaklaştığı en yakın yer arkadaşlar. Vitus Bering tarafından geçirilmiş ilk defa. Dünya ticaretinde yoğun olarak kullanılmaz çünkü yılın büyük bir kısmı kuzeyindeki bölge donmuş vaziyettedir. İkincisi Panama Kanalı. Panama Kanalı 1914 yılında açılmıştır ve Amerika'nın doğusuyla batısı arasındaki ulaşımı müthiş derecede kısaltmıştır. Burası aynı zamanda Atlas Okyanusu'yla Büyük Okyanus'un arasındaki mesafeyi sağlar ve arasındaki mesafeyi kısaltır. Eski dönemde Amerika'nın doğu kıyısından çıkan gemiler güneydeki Magellan Boğazı'nı dolaşıp oradan batı kıyılarına geçiyordu. Ancak buranın açılmasıyla birlikte buradaki yol müthiş derecede kısalmıştır. Panama Kanalı için şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Arada yüksek bir bölüm var arkadaşlar. 70 kilometrelik bir alan. 70 kilometre alanı tam anlamıyla kazmak zor olduğu için bu bölgeyi aradaki mesafeyi kapatabilmek için basamak sistemiyle bir sistem geliştirilmiş. Gemiler Atlas Okyanusu'ndan çıkarlar. Basamak sistemiyle üst taraftaki Gatun Gölü'ne çıkartılır. Gatun Gölü'nde seyahat eder. Seyahat ettikten sonra tekrardan Büyük Okyanus'a inerken basamak sistemiyle indirilir. 1914 yılında açılmış mühendislik harikası olarak ifade edilir. Hala günümüzde kullanılmaktadır. Bir diğer boğazımız Magellan Boğazı. Magellan Boğazı Panama Kanalı'nın açılmasıyla birlikte önemini kaybetmiştir arkadaşlar.
Bu bölgede bulunan boğaz Cebeli Tarık Boğazı'dır arkadaşlar. Cebeli Tarık Boğazı Akdeniz ile Atlas Okyanusu'nu birbirine bağlar. Dünyanın en önemli su yollarından birisidir. Fas'la İspanya arasında kalan bir bölümdür arkadaşlar. Görmüş olduğunuz resim Cebeli Tarık Boğazı'nın olduğu yer. Ayrıca Cebeli Tarık Boğazı'nın olduğu yerde Akdeniz ile Atlas Okyanusu'nun suyu birbirine karışmaz. Çünkü tuzluluk farkından ya da yoğunluk farkından bunların ikisinin suyunun birbirine karışmadığını görebiliriz. Bir diğeri Dover Boğazı arkadaşlar. Dover Boğazı İngiltere ile Fransa arasında kalır ve Avrupa'nın en önemli su yollarından birisidir. Bu bölgede bulunan kanal Kiel Kanalı'dır arkadaşlar. Kiel Kanalı 1895 yılında askeri amaçla açılmıştır. Daha sonraki dönemlerde ticari gemilerin geçişi için kullanılmaktadır. Kiel Kanalı Baltık Denizi ile Kuzey Denizi arasındaki bağlantıyı sağlar. Bu açıdan bizim için önemli. Ve Kiel Kanalı tamamen Almanya'nın sınırları içerisindedir. Haritada bakacak olursanız şu görmüş olduğunuz alan Kiel Kanalı'nın olduğu yer ve tamamen Almanya'nın sınırları içerisinde olduğunu görebiliriz. Burada da Kiel Kanalı'nın resmini görüyoruz. Bu bölgede bulunan kanal Korint Kanalı'dır arkadaşlar. Korint Kanalı Yunanistan'ın sınırları içerisinde yer alır. Yunanistan'ın Mora Yarımadası'nda yer alan bu kanal aradaki mesafeyi kısaltmak için yapılmıştır ve ağır tonajlı ve büyük tonajlı gemilerin geçişi için uygun değildir. Sadece küçük tonajlı gemiler ve turistik teknelerin geçişi için uygundur. Burada bulunan kanal Süveyş Kanalı'dır. Süveyş Kanalı 1869 yılında İngilizler tarafından açılmış. Daha sonraki dönemlerde Mısır'a kalmıştır. Bugün Mısır'ın sınırları içerisindedir Süveyş Kanalı. Ancak daha sonraki dönemlerde Mısır'la İsrail'in arasındaki savaşlardan dolayı tahrip olmuş. 1975 yılında tekrardan açılmıştır. Bugün Mısır'ın gelirlerinden önemli bir kısmını Süveyş Kanalı'ndan elde edilen gelir oluşturmaktadır. Burada ayrıca şunu ifade edelim arkadaşlar. Süveyş Kanalı Kızıldeniz ile Akdeniz arasındaki bağlantıyı sağlar. Bizim için önemi burası. Ayrıca şunu da vurgulayalım arkadaşlar. Süveyş Kanalı'nın uzunluğu gördüğünüz gibi Kızıldeniz'den Akdeniz'e kadar olan şu alan 161 kilometredir. 161 kilometre kazılmış ve Akdeniz'le Kızıldeniz arasındaki bağlantı sağlanmıştır. Burada şunu da söylemiş olalım. Bakın önemli bu bizim için. Kızıldeniz'den gelen bazı canlı türleri Akdeniz'e gelmiş. Mesela balon balığı var. Bugün Akdeniz'deki balıkçıların korkulu rüyası olan balon balığı Hint Okyanusu'ndan gelmiş, Kızıldeniz'den geçmiş, Akdeniz'e ulaşmış. O açıdan Kızıldeniz'in ya da buradaki Süveyş Kanalı'nın açılması bazı canlı geçişlerinin de olmasına ortam hazırlamıştır. Bunu da vurgulamış olalım. Bu bölüm Ümit Burnu olarak nitelendirilmektedir arkadaşlar. Afrika'nın en güney ucudur. Resimde de görüyorsunuz şu anda. Bu alan Ümit Burnu'nun olduğu yer.
Bu bölgede bulunan boğaz Babülmendep Boğazı'dır arkadaşlar. Bab Arapçada kapı demek, Mendep de hüzün demektir. Babülmendep hüzün kapısı demektir. O açıdan burası bizim için önemli bir boğazdır arkadaşlar. Nereyle nereye bağlantısını sağlar? Kızıldeniz ile Hint Okyanusu arasındaki bağlantıyı sağlar. Şimdi burayı bir haritada gösterelim arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz alan Babülmendep Boğazı'nın olduğu yerdir. Yemen'le Cibuti arasında kalan bölümdür arkadaşlar. Şuraya aynı zamanda Aden Körfezi denilmektedir. Burası dar bir bölümdür. Burada aynı zamanda 32 kilometre genişliği var, onu vurgulayalım. Burada Somalili korsanlar korsanlık faaliyetlerinde bulunur. Birleşmiş Milletler de buraya ara ara buradaki güvenliği sağlamak için gemi gönderir bilgisini vermiş olalım. Bu bölgede bulunan boğaz bizim için çok önemli bir boğaz. Burası Hürmüz Boğazı'dır. Hürmüz Boğazı dünya petrol ticaretinin %40'ının gerçekleştiği boğazdır. O açıdan bizim için çok önemli. Hürmüz Boğazı'nın kapanması demek dünyada büyük bir petrol sıkıntısının yaşanması demektir. O açıdan Hürmüz Boğazı bugün dünyadaki birçok ülkenin göz bebeğidir arkadaşlar. Şimdi Hürmüz Boğazı'na ya da burada Basra Körfezi burası. Basra Körfezi'ne kıyısı olan ülkelere bakacak olursak şimdi haritada bakalım. Bakın İran dünyanın en önemli petrol ülkelerinden. Irak dünyanın en önemli petrol ülkelerinden. Kuveyt, Bahreyn, Katar, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Umman gibi ülkeler dünyanın en önemli petrol ülkeleri. O açıdan bunların çıkartmış oldukları petrol, petrol tankerleriyle Hürmüz Boğazı'ndan yurt dışına aktarılmaktadır. O açıdan Hürmüz Boğazı dünyanın en önemli boğazlarından birisi haline gelmiştir. Ayrıca şunu da vurgulayalım. Tek çıkış noktasıdır burası arkadaşlar. Sorularda bazen böyle de gelir. Dünyadaki tek çıkış noktasıdır. Geçmiş yıllarda sorulmuş bir soru var. Birazdan çözeceğiz zaten. O da dünyanın en önemli boğazı olduğunu göstermektedir. Bu bölgede bulunan boğaz Malakka Boğazı'dır. Malakka Boğazı Endonezya ile Malezya adalarının arasında yer alan bir boğazdır. Dünyanın en önemli boğazlarından birisidir arkadaşlar. En dar noktası 2,5 kilometre falandır. O açıdan burada korsanlar korsanlık faaliyetleri yaparlar. Ara ara Birleşmiş Milletler buraya da yine aynı şekilde korumak için gemi gönderir. Burası için ayrıca şunu da vurgulayalım arkadaşlar. Dünyanın en işlek yollarından birisidir. Neden? Çünkü Çin ve Japonya ticaret yolu üzerinde. Çin, Japonya'dan gelen gemiler ya da buradan dünyaya aktarılan yükler Malakka Boğazı'ndan geçmek zorundadır. En kısa yol olması açısından dünyanın en önemli boğazlarından birisidir. Gördüğünüz gibi Malakka Boğazı'nın olduğu yer de tam olarak burası.
Dünyada en fazla yükün ve geminin taşındığı yerlerden birisi İstanbul ve Çanakkale Boğazı'dır arkadaşlar. Türkiye sınırları içerisinde yer alır. Dünyanın en önemli boğazlarından birisidir. Ülkemiz sınırları içerisinde. En son Messina Boğazı arkadaşlar. İtalya'nın Sicilya Adası ile İtalya Yarımadası arasında kalan bir bölümdür. Çok yaygın olarak kullanılmaz dünya ticaretinde ama biz ismini söylemiş olalım kısaca. Konuyu kısaca toparlayacak olursak mavi kutucukla gösterdiğim bölümler doğal su yolları yani boğazlardır. Kırmızı kutucukla gösterdiğim yerler ise kanallardır. Onlar da yapay su yollarıdır. İnsanlar tarafından açılmıştır arkadaşlar. Dolayısıyla insanlar tarafından açıldığı için buralar paralı geçişlerdir. Buradan geçen gemiler ücret ödemek zorundadır. Ancak boğazlardan geçen gemilerin ücret ödemek gibi bir zorunluluğu yoktur. Zaten kendiliğinden oluşmuş, doğal olarak oluşmuş su yollarıdır, geçitlerdir. Bunu da ifade etmiş olalım. Ulaşım sistemleri konusunun birinci bölümünü bitirdik. Videoları beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza da tavsiye edin lütfen. Başarılar dilerim. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.